Merhaba, bugün Türkiye'de milyonlarca memurun kariyerini A'dan Z'ye belirleyen o meşhur sistemi masaya yatırıyoruz.
İşte bugün o çok yapısal, bazen de karmaşık görünen memuriyet dünyasına ve onun adeta anayasası sayılan kurallarına yakından bakacağız.
İşin sırrı aslında tek bir kanunda gizli. 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu. Düşünün, 1965'ten beri, yani neredeyse 60 yıldır bir memurun kariyerindeki her adım, her yükseliş hepsi bu kanunla belirleniyor.
Peki bu sistemi nasıl ele alacağız? Önce temelindeki kural kitabına bakacağız. Sonra memurların ayrıldığı 12 farklı kariyer yolunu inceleyeceğiz. Merdivene nasıl çıkılıyor, nasıl terfi ediliyor ve tabii ki en önemlisi bütün bunlar maaş bordrosuna nasıl yansıyor, hepsini adım adım göreceğiz.
Hadi başlayalım. Bu devasa yapının temelinde aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir ilke var.
Kanunun 33. maddesi her şeyin kilit taşı aslında. Kadrosuz memur çalıştırılamaz. Peki bu ne demek? Yani devlette hadi gel seni şurada bir işe alalım diye bir durum yok. Her bir pozisyon, her bir sandalye önceden kanunla belirlenmiş, adı konmuş bir kadrodur. Sistem baştan sona planlıdır.
Tamam, bir kadroya atandınız diyelim. Peki sonra ne olacak? İşte burada sistem sizi bir yol ayrımına getiriyor ve uzmanlığınıza göre 12 farklı kariyer yolundan, yani sınıftan birine yerleştiriyor.
Bakın listede kimler yok ki? Genel idaredeki o bildiğimiz memurlardan mühendislere, doktorlara, avukatlara, hatta emniyet, jandarma ve milli istihbarat personeline kadar. Düşünün, bir istihbaratçı ile bir öğretmenin kariyer basamakları en temelde aynı kanunla çiziliyor. İşte sistemin kapsamı bu kadar geniş.
Peki bu sınıflar ne anlama geliyor? Mesela genel idare hizmetleri. Bu sınıf devletin adeta işletim sistemi. Bakanlıklardaki uzmanlar, belediyelerdeki memurlar, yani başka bir özel kategoriye girmeyen herkes bu devasa sınıfın bir parçası. En kalabalık olanı da bu zaten.
Sonra teknik hizmetler var. Devletin yollarını, köprülerini yapan mühendisler, şehirleri planlayan mimarlar, laboratuvardaki kimyagerler. Eğer diplomanız size özel bir teknik ünvan veriyorsa büyük ihtimalle yolunuz bu sınıftan geçecek.
Sağlık hizmetleri sınıfı ise adından da belli. Kamu hastanelerindeki doktorlar, hemşireler, hatta hayvan sağlığı ile ilgilenen veteriner hekimler ve psikologlar bile bu çatının altında toplanıyor. Yani toplum sağlığı ile ilgili A'dan Z'ye her profesyonel burada.
Peki, diyelim ki mühendis oldunuz ve teknik hizmetler sınıfına gireceksiniz. Kariyer merdiveninin neresinden başlayacaksınız? İşte burası çok önemli çünkü sisteme giriş noktanızı tek bir şey belirliyor: diplomanız.
Şimdi ekrandaki tabloya dikkatli bakın çünkü bu tablo memuriyetin adeta şifrelerini çözüyor. Sistem derece ve kademe denilen iki kavram üzerine kurulu. Dereceler merdivenin büyük basamakları gibi düşünün, kademeler ise her derecenin içindeki küçük ilerleme adımları. Ve işte görüyorsunuz, ilkokul mezunu en alttan 15. dereceden başlarken 4 yıllık bir fakülte mezunu çok daha avantajlı bir konumdan 9. dereceden oyuna dahil oluyor.
Farkı daha net görelim. Bir lise mezunu kariyerine 13. dereceden başlarken 4 yıllık bir üniversite mezunu çok daha yukarıdan, 9. dereceden başlıyor. Arada tam 4 derece fark var. Bu sadece daha yüksek bir maaşla başlamak değil, aynı zamanda kariyerin en tepesine ulaşmak için yıllarca avantaj kazanmak demek.
Peki, sisteme girdik. Sadece her yıl bir kademe, 3 yılda bir derece alarak yavaş yavaş mı yükseleceğiz? Aslında hayır. Sistem, kariyerini hızlandırmak isteyenler için bazı turbo butonları da sunuyor.
Bu hızlandırıcıların en bilineni daha fazla eğitim. Sistem adeta diyor ki, okumaya devam edersen ben de seni ödüllendiririm. Yüksek lisans yaparsanız normalde bir yılda alacağınız bir kademeyi anında alıyorsunuz. Eğer doktoraya tamamlarsanız ödül çok daha büyük. Doğrudan bir üst dereceye atlıyorsunuz.
Ve bu avantajlar sadece akademik eğitimle sınırlı değil. Bakın, kanun bazı mesleklere de pozitif ayrımcılık yapıyor. Stajını bitiren bir avukat, 4 yıllık mühendislik okuyan biri veya uzun eğitim alan doktorlar, veterinerler hepsi işe başlarken fazladan derece veya kademe alarak bir adım önde başlıyor. Hatta din hizmetleri sınıfında hafız olanlara bile bir derece veriliyor.
Gelelim en can alıcı soruya. Bütün bu dereceler, kademeler, sınıflar maaş bordrosunda ne anlama geliyor?
Maaşın sırrı işte bu aylık gösterge tablosunda. Bakın, her derece ve kademenin karşısında bir sayı var, buna gösterge deniyor. Maaşınızın temelini işte bu gösterge puanı oluşturuyor. Bu puan her yıl bütçeyle belirlenen bir katsayıyla çarpılıyor. Formül basit. Gösterge ne kadar yüksekse maaş da o kadar yüksek.
Örneğin en tepe noktaya, yani birinci derecenin dördüncü kademesine ulaşan bir memurun göstergesi 1500. En alttaki 15. dereceden başlayan birinin göstergesi ise sadece 500. Arada tam 3 kat fark var. İşte bu yüzden her bir derece atlaması maaşınızda doğrudan hissedilen somut bir artış demek.
Peki bu kadar kuralcı, bu kadar matematiksel bir sistemin memur için anlamı ne? Bütün bu yapı neyi sağlıyor?
Tek kelimeyle güvence. Kanunun 45. maddesi çok açık. Hiçbir memur sınıfının dışında ve derecesinin altında bir görevde çalıştırılamaz. Yani siz bir mühendisseniz kimse sizi alakasız bir göreve veremez. Veya 5. derecedeki bir memursanız sizi 7. derecedeki bir pozisyonda çalıştıramazlar. Bu, kariyerinizin öngörülebilir ve kanunla korunan bir yol olduğu anlamına geliyor.
De bu bizi son bir soruya getiriyor. Tam 60 yıldır yürürlükte olan, her adımı bu kadar net tanımlanmış bu model, 21. yüzyılın hızına ne kadar uygun? Bu yapı devlete istikrar mı sağlıyor yoksa esnekliğin ve yenilikçiliğin önünde bir engel mi? İşte bu soru sistemin geleceğini şekillendirecek en temel tartışma.